Ruhumu eritip te kalıpta dondurmuşlar, onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim, o benim, zaman, mekan aşık geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş misale. ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul. İstanbul. Tarihin gözleri var, surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış, Fatih'ten kalma kırat. Pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare Her nakışta o mana öleceğiz ne çare Hayattan canlı ölüm günahtan baskın rahmet Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca Ahmet O manayı bul da bul İlle İstanbul'da bu, İstanbul. İstanbul, Boğaz gümüş bir mangal kaynatır serinliği, Çamlıca da yerde diri göklerin derinliği, Oynak sular yalının alt katına misafir, Yeni Dünya'dan mahzun resimde eski sefir, Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar. Perili ahşap konak Koca bir şehir kadar Bir ses Bilemem tambur gibi mi Ot gibi mi Cumbalı odalarda Milletir katibimi Kadını keskin bıçak Taze kan gibi sıcak İstanbul İstanbul Yedi tepe üstünde zaman bir gerget işler Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, moda kurumlu Adada rüzgar, uçan eteklerden sorumlu Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından Hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan Ana gibi yar olmaz İstanbul gibi diyar Güleni şöyle dursun Ağlayanı bahtiyar Gecesi sümbül kokan Türkçesi bülbül kokan İstanbul İstanbul